Merhaba dostlar. Ya şimdi bu videoyu izleyen bazı kişiler diyebilir. Ya kardeşim nereden dost oluyoruz ya, sen kimsin? Seni ben tanımıyorum ya. Ne bu laubalilik diyen kişiler olabilir. Öyle kişilere tavsiyem, kapat abi oradan, bak şurada stop var. Kapat, geç başka yere geç. Başka şey izle. Eğer benimle dost olduğunu, benimle dostluğuma, arkadaşlığıma inanmıyorsan kardeşim bas bas kapat. Geç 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 hadi. Vakit kaybedemem, kusura bakma, ben burada dostlarla, arkadaşlarla muhabbet ediyorum. Diğer arkadaşlar bay bay. Evet. Şimdi aramızdan ayrılan kişiler gitti mi? Herkes gitti. Tamam. Sadece dostlar mı kaldı? Tamam, dostlar kaldıysa muhabbetimize devam edebiliriz. Bugün yine bir kargo geldi. P T T Kargo'dan gelen kargomda. Genelde ben yeni çıkan kitaplarımı kitap kargosu paylaşıyordum. Bugün size kitap kargosu paylaşmayacağım. Bir değişiklik yapacağım. Dergi kargosu paylaşıyorum. Dergimiz Eliz Edebiyat Dergisi. Çok saygın, nitelikli ve edebiyat çevreleri tarafından bilinen, kendini ispatlamış bir dergi. Neden ispatlamış abi? yüz seksen dokuzuncu sayı. yüz seksen dokuz kaç eder? on, on, on altı yıl, on altı yıllık bir süreklilik arz eden bir emeğin mahsulü Eliz Edebiyat Dergisi. on altı yıl boyunca basılı bir dergi çıkarmak kolay değil abi. Vallahi kolay değil. Bu nedenle dergide emeği geçen başta Hilmi Haşal Bey olmak üzere yayın kurulundaki Nuri Demirci'ye, Haluk Cengiz'e, Ceyhun Erim'e teşekkürlerimi bir edebiyat sever olarak saygı ve muhabbetlerimi iletmek istiyorum. Eliz Edebiyat Dergisi önemli bir özelliği var. Bu özelliğiyle Türkiye'de, bilmiyorum dünyada da belki ilk, şairlerin, yazarların el yazılarıyla kaleme almış oldukları şiirleri ön kapak sayfasında yine el yazısı haliyle basıyorlar. İç sayfada da normal haliyle basıyorlar ama hala el yazısına önem veren yazarların bu tür çalışmalarına yer vererek çok mühim bir arşiv görevi görüyorlar. yüz seksen dokuz sayı boyunca yüz seksen dokuz birbirinden değerli şairin el izine bu dergi kapağında yer vererek edebiyat tarihimiz açısından da önemli bir işlev ve görevi yerine getirmiş. Eliz Edebiyat Dergisi sağ olsun yüz seksen dokuzuncu sayısında, Eylül iki bin yirmi dört tarihli bu sayısında benim iki şiirime, Sanal ve Son adlı şiirlerime ön sayfasında El yazımla yer verme lütfunda bulundu. Bana büyük onur verdi. Bu benim için son derece değerli bir jest oldu. Böyle saygın bir derginin arşivinde bunca değerli şairin arasında bana da yer verme lütfunda bulundukları için Eliz Edebiyat Dergisi'ne, şahsında da özellikle Hilmi Haşal Bey'e çok teşekkürlerimi sunmak isterim. Eliz Edebiyat Dergisi'ndeki bu şiirlerimi burada okumak istemiyorum. Yani şimdi gerek yok. Bir de Hilmi Haşal Bey sağ olsun benim son şiir kitabım, tüm şiirlerimi içerisinde yer verdiğim Şiiri Bırakma Seansları kitabım hakkında kapsamlı bir yazı kaleme aldı. Polat Onat ve Hayat ile Hesaplaşma Seansları isminde şiirlerimi, şiir anlayışımı ve genel itibariyle şairlik serüvenimin dönemeçlerini son derece etkili bir şekilde belirttiği bu yazı için Hilmi Haşal'a ayrı bir teşekkür daha ediyorum. Dergi on altı yıl olunca iki bin yirmi dörtten on altı, iki bin sekiz tarihinde çıkmış olması lazım. iki bin sekizden bu yana Eliz Edebiyat hakikaten edebiyatımızda ön planda bir dergi. Neden ön planda bir dergi? Şuradan söylüyorum. on altı yıl boyunca düzenli bir şekilde Bursa, Mudanya'dan edebiyatın sesini duyurmak az bir iş değil. Bir de e, geçen gün kütüphanede, Batman Halk Kütüphanesi'nden e, iki bin onlu yılların şiir yıllıklarını aldım. on bir vardı. Eski şiir yıllıklarını karıştırırken Eliz Edebiyat Dergisi'nin içeriğinde yer almış birçok şairin de o yıllıklarda yer aldığını görünce Eliz Edebiyat Dergisi'nin ne kadar şiir ortamımıza yön veren bir dergi olduğunu da bizzat gözlemlemiş oldum. Eliz Edebiyat Dergisi'nde bir de dikkatimi çeken şey şu. Edebiyat Günlüğü diye bir bölüm var abi. yüz seksen dokuz dergi sayısı boyunca, yani derginin tarihi boyunca yüz seksen dokuz dergi sayısı boyunca on altı yıldır Edebiyat Günlüğü bu ay yüz seksen dokuz. on altı yıldır aralıksız bu Edebiyat Günlüğü bu dergide yer almış. Önceki yıllardan da ben hatırlıyorum. Hala aynı e, formatta devam ediyor. Edebiyat Günlüğü. Haluk Cengiz yazıyor bu sayfayı. Samim Sadık takma adıyla yazıyor.
bin sekiz yüzlü yılların edebiyat ortamını gerçek, gerçek yönü, kurgu yönüyle ironik bir üslupla dile getirerek şiir ortamı, edebiyat, eleştiri, yazı ortamını, Osmanlı döneminin geçmişini son derece ilginç bir üslupla ele alarak günümüz ortamına da göndermeler yaparak çok nitelikli bir sayfa oluşturuyor. Edebiyat Günlüğü. yüz seksen dokuz sayıdır da devam ediyor. Aralıksız on altı yıldır devam ediyor. Haluk Cengiz'i ben araştırdım bu son dönemde bu Edebiyat Günlüğü nasıl kitaplaşmış mı, kitaplaşmamış mı? Haluk Cengiz gibi böyle ısrarlı, istikrarlı ve başarılı bir yazarın hangi kitapları var diye araştırdım. Pek bir şey bulamadım. Yani bu Edebiyat Günlüğü'nün aslında bence kitaplaşması lazım. Bir roman formatında, deneysel bir anlatı formatında, ironik, yer yerde böyle gerçekleri de hoş bir üslupla anlatan bir yazı. on altı yıldır da devam ediyor. Yıllar önce ben Eliz Edebiyat'ın ilk sayılarına aboneydim. iki bin sekizde falan. iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin onda aboneydim. Daha sonra işte edebiyat dergilerine biraz romana, hikayeyi ön plana koyunca daha çok edebiyat dergileriyle o süreçte biraz bağım koptu. Eliz Edebiyat'ın ilk sayılarını da ben e, ilgiyle takip ediyordum. O zaman da bu edebiyat günlüğü ilgimi çekiyordu. Hala da aynı başarılı üslupla devam etmesini e, ben bu nedenle Haluk Cengiz Bey'e bir okur olarak teşekkür ediyorum ve bunların kitaplaşmasını rica ediyorum kendisinden eğer mümkünse, imkan varsa. Bunun yanı sıra Edebiyat Dergisi'nde hem günümüzün genç imzaları hem de usta imzaları bir araya gelmiş. Bu sayıda Fahrettin Koyuncu'nun üç kitaptan üç şaire gidiş adlı kısa bir beğenisi gözüme çarptı şimdi dergiye bakarken. Ee, dergide zaten e, hem Bursa Edebiyat ortamında hem e, genel itibariyle başarılı tanıdık imzalara denk geliyorum. Bedriye Korkan Korkmaz, yine sevdiğim bir yazar, değerli bir yazar. Cevat Ok, Gülsüm Işıldar'ın bir şiiri var. Kusey Tangüler'in şiiri var. Ha bir de bu Eliz Edebiyat'ın güzel bir yönü de her sayısında, bu da uzun süredir devam ediyor, bir genç şairin ilk şiirine ya da edebiyat yazısı ilk adım attığı e, ilk adım attığı ürünlerine yer veriyor. Yani şair olma potansiyelini uzun soluklu taşıyabilecek kişilere bu şekilde moral motivasyon sağlayıcı, hem onun özgeçmişine yer veriyor hem de birkaç ürünü aynı anda yer vererek onu edebiyat dünyasına hoş geldin şeklinde bir anlayışla gençlere sahip çıkıyor. Bu sayının genç şairi de Eylül Uzun isimli iki bin dokuz doğumlu bir şair adayı. Hatay'da doğmuş kendisi. İlk şiiri de Eliz Edebiyat Dergisi'nde yayınlanmış. Ve Eliz'in yine Kendine has formatında e, sürekli devam eden istikrarlı bir bölümü daha var. En arka sayfası da Eliz Edebiyat Dergisi'nin her zaman yabancı bir şaire, çeviri bir şiire ayrılıyor. Burada tabii dünya şiirini yakından takip etmek isteyen okurlar için bu oldukça değerli bir katkı, önemli bir girişim. Türkçesini Baki Yiğit çevirmiş. Gary van der Linden'ın, Hollandalı şairin, bin dokuz yüz elli iki Eindhoven doğumlu Hollandalı şairin dört beş şiirine rastlıyoruz. Kısa ve nitelikli beş şiiri yer alıyor Eliz Edebiyat Dergisi'nin bu sayısında. Bu şekilde Eliz Edebiyat Dergisi'ni bu vesileyle ve onun benim edebiyat yolculuğumdaki yolu, okurluk serüvenimdeki yönü konusunda kısaca bilgilendirdim. Bundan sonra edebiyata adım atmak isteyen genç şair arkadaşların da hala basılı dergiler bunca zorluğa rağmen, maddi zorluğa rağmen yayınlanıyorken onların da bu tür dergilere omuz verip yaşamları için katkı sağlamalarının önemini de ekstra vurgulamak istiyorum. Ee, Eliz Edebiyat Dergisi'nin Blogspot sitesi var. İnternette dergiyi araştıran kişiler bu, bu site üzerinden dergiye ulaşabilir. Bu şekilde dergimizi tanıttık. Arkadaşların Bursa Mudanya'daki yayın ekibinin ve değerli şair büyüklerimizin bu on altı yıllık katkıyı daha bir on altı yıl daha sürdürebilmesi temennisini bu vesileyle son söz olarak söyleyip bu videoyu burada bağlayalım. Görüşmek üzere. Başka bir videoda tekrar bir araya gelmek üzere. Tüm dostlara selam iletim. Dost diyorum çünkü dost olmaya gitti zaten. Şu anda dostlar kaldı. O yüzden videonun sonuna da anca dostlar ulaşabilmiştir. Çok selamlar.